Evet, Stray oyunları sizlerle birlikte devam ediyoruz. Bugün Varoşlar Mahallesi'nde Seamus'un açtığı kapıdan geçip lağımlara doğru devam edeceğiz. Daha öncesindeki bölümde neler yapmıştık? Seamus'un babasına ait bir e, defterde iletişim cihazı bilgileri vardı. E, evlerinde bir gizli oda bulduk ve iletişim cihazını bulduk ama bozuktu ve bunu tamir ettirdik. Aslında bütün bölüm e, bunu tamir ettirmek için e, robotlarla iletişimimize geçti. Çok bir şey yoktu ama asıl şimdi Seamus dedi ki babam yaşıyor olabilir o zaman. Ben kendim gidemem. Sen e, lağımlara gidip babamı bulabilir misin? Evet. Lağımlar dediği yer de burası. Züğürtlerle dolu bir çıkmaz yolmuş. Evet. O zaman bugünkü bölümümüze başlayalım. Belli ki bol koşturmalı bir bölüm olacak. Evet. Koş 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 koş. Şöyle zikzaklar çizerek bu arkadaşlardan kaçmaya çalışalım. Kaç kaç kaç. Bırak beni, bırak beni. Evet. Şimdi. Hı. Hı. Tekrardan buraya atlayacağız ki şöyle karşıya geçebilelim diyeceğim de. Hı. Tamamdır. Evet. Yine bol bol koşacağız galiba. Atla bakalım. Ha, koşmayacağız. Güzel. <laughs> Ya bu çocuk niye bir yerlerden düşüyor sürekli? İyi misin? Fena düştün. Dok yakınlarda olma, yaklaşmış olmalıyız. Ya kuzum yine topallıyor ya. Zavallımı dış dünyaya sağ salim çıkarabilsek. Heh, biraz dinlen.
Ördek sesi gibi bak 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 bir şeyler geliyor mu? Hmm. Hı. Şimdi şurada şurada bir kızgın surat görüyoruz. Belki de doğru yoldayızdır. Gidelim bakalım. Bakın Seamus bize rozet verdi. Şurada takılı. Babası bizi tanısın diye. Yabancılamasın diye vermişti. Ve kullan diyor. Ne alaka? Babası nerede acaba? Hmm. Şimdi Seamus'un babasını arıyoruz tabii ki de. Heh, kabloları takip edelim. Tamam. Buralarda bir şey var mı? Yok. Kablo buraya geldi. Tamam. Hop. Evet, bakın. Evet, bulduk galiba. Oha. Bir saniye. Zurk değil bunlar. Kim bunlar böyle? Üstünde benim rozetim var. Nereden buldun bunu? Oğlum mu gönderdi seni? Aferin Seamus. Akıllı oğlum benim. Yıllardır burada yapayalnızım. Akkorış'ın makinemi denemeye gelmiştim ama işler iyi gitmedi. Keşke eve dönebilsem. Oğlumu çok özledim. İsterseniz evi dolaşabilirsiniz ama buradan nasıl kaçabilirim hiç bilmiyorum. Ee, şimdi bir dakika. Hı. Sıkıştık kaldık. Zürkler dışarı çıktığımızdan çullanır üstümüze diyor. Hmm.
Bir şey de gösteremiyoruz. Demek ki evde ne bileyim bir şey mi yapmamız lazım? Hmm, hey o ak akkorışına dikkat et. Tam yük ayarında zülükleri konfeti gibi saçar ortalığa. Çalışması için bir nokta yirmi bir gigawatt lazım. Bu civarda böyle bir güç kaynağını ancak evin dışındaki jeneratör sağlar. Sorun şu ki jeneratör çalışmıyor. Bir sigortası attı galiba. Ortalık zülük kaynarken çıkıp tamir edemiyorum. Çok tehlikeli. Ben o kadar çevik değilim ama siz öylesiniz. Jeneratöre ulaşıp yeni sigorta takabilirsiniz. Akı ışını şarj edebilirim. Hadi beni izleyin. Ne yapmamız lazım? Göstereyim diyor. Evet. Gerçekten el birliğiyle bir kediye bel bağlamanız harika bir şey. Evet, bir hatırlama şeyi daha var. Buna benzer kostümler giyen insanlar görmüştüm. Küçüklerdi ve sağda solda koşturup gürültü çıkarıyorlardı. Ah tabii ya, şimdi hatırladım. Çocuklar da onlar. Onlar varken sokaklar canlan-, canlanırdı sanki. Her ne kadar zorluk çıkarsalar da yetişkinler onları bayağı çok severdi. Dog Seamus'u özlediğini söylüyor. Bu da aynı şey mi? Sanırım aynı şey. yüzde otuz üç anı kurtarmışız. Gidelim, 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 gidelim. Hı. İşte al bu sigortayı, sapasağlam sıfır sigorta. Tamam. Jeneratör çalışırken çok gürültü çıkarır. Zülüklerle kesin karşılaşırsınız. Yani siz jeneratörü tamir ettikten sonra akü ışını şarj edip çalıştırabilirim. Şu kabloyu takip edip sigortayı yenileyin yeter. Sonra burada buluşuruz. Bol şans. Evet. Şimdi bu kabloyu kaçırmamamız lazım. Çünkü aynı kabloyu takip ederek geri geleceğiz. Evet. Şuradan da Dog bize bakıyor. Kullanalım bakalım. Hmm, evet çalıştı ama ortalık kaynayacak şimdi.
Oh. Işığı, ışığı kaybetmememiz lazım. Işığı kaybetmememiz lazım. Çocuğum bize doğru tutsana hani gelelim. Heh. Tamamdır. Hadi bakalım. Harika. Jeneratörü çalıştırdınız. Akkorışın nasıl ama çok güçlü değil mi? Bizi buradan kurtarabileceği kesin. Bir saniye Akkorışın drone'unu yerleştirebilirim. Yerleştirebilirim belki diyor. Yerleştir bakalım. B on iki yenilendi. İşe yaradı. Akkuruş'un senin şu havalı drone'una yüklenmiş oldu artık. Bu kadar zayıf bir güç kaynağıyla çalışabilecek şekilde tasarlanmadı. Fazla kullanılırsa arıza çıkarılabilir. Unutma, çok te- tehlikeli. Şimdi e, köye dönelim hadi. Eve gidiyorum oğlum. Evet, Varoşlar Mahallesi'ne geri dönüyoruz. Ee, şöyle. Akkuruş'umuz var artık. Akkur'u nasıl açıyorduk peki? Hı, tamam. Hadi bakalım. Bizim akkorumuz var. Sizi parçalarız. Hı. Neredesin kız? Çocukların hepsini temizleyin ki biz de geçebilelim. Tamam. O manyak çalışıyor ama aşırı ısınabiliyor. Tahmin etmiştim bunu. Fazla ısınırsa bırak soğusun biraz. Köye varıncaya kadar dayanır umarım. Tamamdır. Hadi bakalım. Aç kapıyı. Buradan mı gideceğiz? Gel bakalım. Hmm. Şartel çalışmıyor. Elektrikler kesilmiş galiba. Şu kapıyı açmanın bir yolu olmalı. Aç.
Bununla bir yere mi çıkmam lazım acaba? Hmm, galiba şu e, borulara gireceğiz ama mı? Ha, yok yok. Şurada havalandırma şey gibi bir yer var. Tamam. Evet. Şimdi buradan indirelim. Ne? Ya hemen saldırmanızın... Evet, kapıdan girdiğimiz gibi dikkat etmemiz gerekiyormuş. Onu anladık. Tamam. Hadi. Hı. Evet. Hı. Şişip şişip patlıyorlar. Şişip şişip patlıyorlar bak. Şöyle bir uzaklaşalım. Ee, biz olmasak hala gel. Aa. Oo, bayağı da varmış. Bayağı da varmış. Sırnaşık kerata diye bir şey açmışız. Gerçekten sırnaşıklar. Arkadaşlar. Ucuz atlattık. Eve dönelim hadi. Hadi bakalım.
Aç bakalım, buradan da gelirler büyük ihtimal. Çıkmadı. Evet, köye geri döndük. Seamus oldu. Hmm. Duke'u kurtardığın için teşekkürler ufaklık. Seamus'un artık yalnız olmadığını bilmek güzel. Zürklerle savaşabileceğimizi biliyoruz artık. Momo sizi lağımların orada bekliyor. Doc ve Seamus mutlu görünüyor. Birlikte güzel bir şey başardık bence. Ha? <laughs> Evet. Sana başka nota kağıdı verdi miydik? Ha, bir tane kalmış zaten. Al. Yarınlara. Güzel, anlamlı oldu. Evet. Momo botunda seni bekliyor. Onunla katılabilirsin ama burada yapmak istediğin her şeyi tamamladın mı? Tamam, sana ardında kapıyı kapatacağım çünkü Türkler içeri sızar yoksa. Yani tamam gibi aslında yapılacak görevler var da o kadar uzatmaya gerek yok. İşte bütün nota kağıtlarını toparlamam lazım. Ne bileyim, şurada kasa vardı mesela.
Sıfır da yok. Onun şeyi vardı galiba ya. Bir dakika. Bir tane deneyebiliriz. Şöyle. Buralarda bir sayı kombinasyonu arıyorum. Yok gibi. Varsa da ya ben anlamadım. Kalkalım gidelim bakalım. Bizi başka ne maceralar bekliyor. Hoşçakalın varoşlar. Evet, Momo. Buralarda bir şey var mı? Yok. Doku bulup akorışını aldığınıza inanamıyorum. Bununla gidip Baltazar'ı bulabiliriz artık. Gidelim hadi. Evet, Dok bu grubun bir üyesinden biriydi. Baltazar'la kim kaldıydı? Öbürünün adını unuttum. Evet, lağımlarda ilerliyoruz.
Sanki kruz gemisiyle tatile çıktı. Rahata bak. Sen ne anlatıyorsun? Anlaşılmıyor. Ne korkunç yer. Ne halde? Şöyle dur. Heh. Ne? Kapıyı açmanın bir yolunu göremiyorum. Diğer tarafa bakabilir misiniz? Biz olmasak yani. Ne yapacaksınız acaba? Fıt. Kız bunlar geliyor mu bir yerlerden? Eee. Ee, burada ıı, what's that? Cihaz da gitti onların yüzünden. Bak hala. Bak hala sesi geliyor bir tanesinden. Sen nereden çıktın? Hı. Hı, bulduk. Beni de bekle, beni de bekle. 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 Varoşların bu kadar uzağına gelmemiştim hiç. Siz buradayken korkmuyorum bile. Sen yine de kork yani. Bir kediyle seyahat ediyorsun şu an. Bir de onun sırtındaki robotla. Bu nasıl güven kardeşim? Bak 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 bizi izliyorlar. Ne dedin? Bu varoş aynı şey demiş.
Hmm, gözetleniyoruz. Ay, bir işi de doğru düzgün yapsanız. Bu eski makinenin hepsi bozulmuş gitmiş artık. Sadece manuel açabiliriz sanırım. Çabuk kapının altına atla. Daha fazla dayanmaz. Siz olmadan ilerleyemem ama uf, bir yol aramaktan vazgeçmeyeceğim. Baltazar ve Clementine'ı bulduğunuzda cesaretimden bahsedin onlara.